Ay bu ne? Ayol burada da sivilce çıkmış. Ay merhaba. Ay tipe bak. Ay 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 ay. Heh. Ay yerleşemedim. Bakın arkadaki dolap gitti. Ay. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. İyi misiniz? Biraz şöyle yapsam. Tamam. Efendim bugün şöyle bir Lego yapıyoruz. Ee, öyle. Tamam. Bugün şöyle bir Lego yapıyoruz. Yanlış tarafı mı tutuyorum? Yok, doğru tarafı tutuyorum. Efendim bugün de gittim Lego aldım. Şimdi müzik öyle bir çalmalı ki kendi sesimi de duymalıyım. Müziğin sesini de duymalıyım. Neyse bu iyi. Efendim Legomuz Galaksinin Koruyucuları'dan tek iki tanesi var. Star-Lord'da Groot var. I'm, I am Groot. Biliyor musunuz bilmiyorum ama T R'de en çok şey yapılan Marvel şeyi Groot çıkmış. Şimdi açacağız. Daha birkaç gün oldu. Geri... Kaç gün oldu ya? Üç gün oldu herhalde. Açacağız bugün inşallah. Bir de webcam'ini açtı. Bugün izinliyim de ayıptır sorması. İnşallah. Bu Lego işi beni çok sardı. Böyle beni rahatlatıyor. Bir şeyler yapıyorsun falan. Da bunu ben nereden açacağım? Ha şurada bir şey gösteriyormuş. Şimdi Fırat buradaysan bugün bir şey oynamamız lazım. Adını sen söyle. Şey oynayacağız bugün. Çiftçi Kemal, Çiftçi Kemal, Çiftçi Nurcan, Çiftçi Fırat. Hmm. Aa. Baksana şu kadarcık. Ez Çerez, Mayonez, Ançoya, Selena Gomez, Jennifer Lopez. Tabii öncesinde üç dört tane vardı. Şunu şöyle koyalım. Şöyle. Heh. Bu ne? Bu ne? Ha, bunu yapıştırma da koymuşlar. Sticker koymuşlar. w w w nokta bomba bomba nokta com var. Evet. İlk önce dök diyor. Doğru.
Hmm. Ee, ikinci Star-Lord'u yapalım. Bu kız kim yaratmış? Şak şak. Çat pat. yirmi bir dedim. Bekarım dedim. Nasıl sevindim. Ama buna girmiyor ki. Heh, girdi. Tık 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 tık. Şöyle bir şey. Bunun bir tane daha silahı var. Bak en kolaylarından başladık. Görüyor musunuz mu? Vallahi inanılmaz. Ama bu nasıl takılıyor? Heh. Şimdi. Heh. Ay ne titredi ayol. İşte ben de birkaç gündür yayın açtım. Hala açacağım. Merhabalar, merhabalar Fırat'cığım. Fırat'cığım bugün çiftlik oyunu oynayacağız diye düşünüyorum. Ranch. Yana yana yanarım sana sana yanarım. Yarın da oynarım. Şimdi istersen yaparım. Sana sarma sararım. Hmm, masaj yaparım. Canına kurban olurum. Hmm, hmm. Bu kim? Saçı da şu. Bu nasıl takılıyor lan? Ha. Bak bak Star-Lord'a bak. Görüyor musun? Star-Lord. Piu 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 piu. Ay ay. Aa bitti. Duyu duyu bitti. Allah kahretmesin, ben şey yapmayı unuttum ya. Neyse. Bir de kayıt açacaktım bir yandan. Yayın, yayınla beraber kayıt da açacaktım ki şimdi yayının tekrarından şey yapmam lazım. Lego yayınını paylaşacaktım çünkü de neyse artık yapacak bir şey yok. Bu hazır. Şöyle gösterelim. Star-Lord'umuz. Allah. Ay şu sıralar var ya. Öyle sinirliyim ki iş, iş yerinde. İnanılmaz. Ne yazar öyle yavrum seni kim tutar ha? Abi Groot, aa Groot'un arasında bir şey varmış. Dur. Şimdi bacağı tak.
Onunki şuradaymış ama. Hmm, bas gaza, bas gaza, bas gaza. Evet. İki şey işte raf alacağım. Şu arkama bir yere. Şuralara. İnşallah tabii. Aa, niye iki tane var bundan? Bundan niye iki tane vermiş? Bundan niye iki tane vermiş? I am Groot. T R'nin en sevdiği Marvel karakteri seçilmiştim. Üf, beni güzelmişsin be. Abi bu Groot daha uzun gözüküyor şimdi. Niye öyle oldu? Star-Lord'a göre. Evet evet. Daha iki tane daha var istediğim. Skyline var. Harry Potter arabası var. Ron'la Har Ron'la Harry araba uçuruyor ya. O. Müzik sesi çok fazla mı geliyor yoksa alttan böyle kısık kısık güzel mi geliyor? Bana bunu bir söyler misin? Kim tutar seni bas gaza, yollar senin hiç durma. Bu değil mi abi? Heh. Çıkın konuşma. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. Şimdi öpeceğim. Vay anam, vay anam. Aga ben bunu nasıl takacağım? İnşallah doğru yere takmışımdır ya. Dur bakayım. Hiç doğru yere takmış gibi durmuyor. Allah. Şimdi böyle. Ha iyi iyi. İyi dengelemişim o zaman. Aşağı çek çabuk. Bana mı çatar bu trafik cezası? Şimdi. Ay o ne kız? Çekiç var. Kız ne? Bu ne? Kürek. Ha. Bu ne? İngiliz anahtarı mı? E ondan yok ki. Ha! Eksik var. Ha.
Ha yok, eksik yokmuş, tamam, biri çekişmiş zaten, tamam. Sonra bir tane de ne var? Bu ne? Bardak. Ha bu masa mı? Masaymış bu. Şimdi böyle baktı mı? Nereye koyuyor bardağı? Şuraya bardağı koyuyor. Aa, bunlar böyle üstünde duruyor. Ben bunları şimdi böyle koyarsam ama düşer ki. Bu masa. Ha, masa oldu. Hemen yeni bir şeye başlatacak şimdi. Evet. Bu masa. Bunu artık köşeye koyabiliriz. Bu da hazır. Yani bu bunu yapman kırk dakikam alır bu sefer. Bir saatten daha az. Çünkü artık elim alıştı. Gibi kızlar burada. Silcan ciğer kuzu sarma. Yetmez bana. Bak ne kadar hızlı yapıyorum. Farkında mısın? Çok hızlı yapıyorum. İnanamazsın. Olmadıkça. Adıma. Aa. Rüzgar çılgın düşler sözler bum bum. Ha, bum bum. Biz bittik. Şeyi unuttum. Ben yayın açtıktan sonra tam böyle başlarken kaydı da başlatacaktım O B S'ten ki. Çünkü geçen şey yapmıştım ya. Yayından kaydetmiştim anasını satayım. Şekerim benim. Cevaplarım yerim. Uf uf. Ya gene öyle yapacağım ya. Neyse bu sefer daha kısa sürecek inşallah. Şekerim benim. Şimdi bunu böyle taktık. Ne istiyor bizden? Bir tane bundan istiyor. Bir tane de nerede ki o? Ha, bir tane de bundan istiyor. Tamam. Hemen bunun üstüne bunu taktırıyor. Hayır, bunu taktırmıyor. Evet, bunu taktırıyor. Ondan sonra bunu taktırıyor. Ondan sonra da ha. Şimdi bak ediyorum. Evet. Bunu şuraya takıyoruz. Of, çok iyiyim ya. Lanet olsun, çok hızlıyım. Farkında mısınız? Professional bir insan oldum.
Yok anlamam ya. Kız ben eczane miyim? Nereden anlayayım ben? Tövbe estağfurullah. Tek bildiğim şey parolun hiçbir şeye işe yaramadığı. A- ağrı kesici dışında bütün işlevi görüyor maşallah. Bir tek onu biliyorum. <laughs> Uf, çok iyiyim ya. Aa bu oynuyor kız. <laughs> Çılgın sesler. Bum bum. Bum bum bombastik. Biz bittik. Hatta sanki lastik. Bak gelin benim. Of ya yarim yarim. Çok hızlı bitiriyorum yalnız. İnanamazsın şu anda Fırat. Ne? Nasıl takılıyor? Nasıl takılıyor lan o? Ha şöyle taktı. Ondan sonra gene bir tane bundan. Bir tane bundan. Bir tane de bundan. En altına ta ne takıyor? En altı bunu takıyoruz. Sonra bunu takıyoruz. Ondan sonra bunu buraya takıyoruz. Çok hızlıyım. İnanamazsın. Evet. Çok az kaldı bak. Bir şey yok zaten. Küçük bir şey diyorum zaten. Baksana. Şöyle küçük bir şey zaten. Önceki gibi değil. Bunların şeyi çok. Arabaları çok. Üf, sekiz parça falan. Şu duvara koyuyorlar ya. Onlar var ya sekiz on paket. Hayatta onu ben bitiremem diye düşünüyorum. Mısınız? Dililer dililer ummaney. Nazlısınız. Dililer dililer ummaney. Gel gel canım yanıma. Ah. Kim bana mesaj atıyor ayol? Bağlım. Alt, ay dur bir şeye bakacağım. Hazır mısın? Drop'u düşürdüm mü diye bakıyorum da. Niye drop almıyor bu? Dur kuttur baby. Abi izlemiyormuşum ki. Kuttur kuttur baby. Salla salla beni. Kuttur kuttur baby. Bu öyle kalacak. Ee, bunda yok. Şunu da şöyle aldık mı?
Tamam. Ha. Ya bir yandan şey izliyorum da drop'u düşüreyim diye. Dilila dilila amaneyim. Dilila dilila amma. Şimdi bak. Hiç parça bile kalmadı ayol. Bir dene bundan. Bir dene bundan. Sağ. Bak gözüm nasıl hemen görüyor hepsini, görüyor musun? Kuttur kuttur be yok. Hemen bitirdim, görüyor musunuz? İnanılmaz bir insanım çünkü. Kuttur kuttur baby. Sen kudurttun beni salla. Yandım aman aman kuttur kuttur baby. Bunu da buna takıyoruz hemen. yüzde kırk üçü ben ne zaman yapmışım? Gram bilmiyorum. Orada yüzde kırk üç yazıyordu şimdi. Drop ve ödüllerden baktım da. Ay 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 düştü. İyi yaşa, iyi yaşa kadın. Anam hapşurdu da öyle bir şey gibi ses geldi. Dilila dilila aman. Anam kız bu ne? Bir tane bundan. Aa, bulamadım. Hı, buldum. Bunu bunun üstüne yapıştırıyor. Sonra bunu böyle. Sonra iki tane bu kenarlarına. Hiç bakmadan anladım zaten. O kadar mükemmelim ki. Doğru renk değil mi bunlar? Tamam. Ay uçtu kız. Kuttur kuttur baby. Dün telefondan izledim ama telefondakini saymıyor ki. Aa yanlış yaptık. Aa yanlış yaptık. Nasıl çıkartacağız? Ananı avradın. Eh, şunu çıkartacağız önce çünkü. Allah. Ay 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 aman. Allah. Heh, çık. Hı. Sonra şöyle. Sonra böyleymiş. Morları koyuyormuşuz. Ondan sonra griyi takıyormuşuz. Üf, İsmail Y K ya. Nasıl bir şarkı be İsmail Y K'cım? Heh. seksen seksen yüz altmış. Allah neler yaratmış. Bayılıyorum bu şarkı. E, açabilirim. Antin kuntin şarkılar olmadıkça açabiliyorum cınısı.
Ee, kızları muzlar isteriz. Kızlar isteriz. Usul usul. Bak görüyor musun? Ne kadar hızlı yapıyorum ha. Şş. Ne kadar hızlı yapıyorum farkında mısınız? Hı. Bak. Görüyor musun? İnanılmazım. Çok hızlıyım. yüz altmış. Allah neler yaratmış. He, bunu şimdi arkasına sticker yapıştıracağız. Hiç de beceremeyeceğim bir şey. Sticker gelmiyor ki baba. Aa yaptım lan, yapıştırabildim. Benim gibi insan becerebildi bunu. <laughs> İstek parçası ne istiyorsun Fırat? Yarım saattir ne seçiyorsun? Burada isteriz. Hmm. Bu nereye takıyor ayol bu? Avucumuzda. Bir an takılmıyor zannettim. Yanlış taktım sticker'ı sandım ya. Çok korktum. Sticker'ı yanlış yapıştırdım zannettim. Çok korktum. Of, çok korktum. Sticker'ı yanlış yapıştırdım zannettim. Ay ne kadar kolay easy şeyler. Hı.
Gönül gözüm kapalı sana yazılıyorum.
Ya bir şarkı biliyorum. Ay ayağım uçtu.
A penceresi aralı her yerine bayılıyorum.
Aa, bitti lan.
Yavrum baban nereli?
Nereden koşun Allah.
Temeli sana neler
Yalnız bak kaçta okuldu yayın? yirmi beş dakikada bitirdim ha. Ayol.
Anam
Yarım saatte bitirdim. Ama bu azdı çünkü o yüzden.
belası bu gönül kirası.
Anam babam.
Aman kaçın kurası bu ne baş belası bu gönül kirası.
İnşallah. İnşallah.
Senden gelecek cefalara nazlara sözlere sazlara eyvallah. Aman bize nasip olur Boyuna da posuna da bin
İnşallah. Maşallah.
Senden gelecek cefalara nazlara sözlere sazlara eyvallah.
Ay ayağım uçtu. Ay çok kötüyüm şu an. Ayağım gıdıklanıyor. Bacak bacak üzerine atmıştım. Şu an deli bir dehşet. Ayağım uç. Abi gene sticker yapacağız ya. Böyle koyacaksak şöyle yapıştıracağız.
Bilerek yazılıyorum. A penceresi her yerine bayılıyorum.
Allah'ın aşkına böyle mi bu? Heh. Heh.
Yavrum baban nereden bu kaşın gözün temeli?
Baban nereli?
Sana neler Ay seni çıtır
Demeli. Çıtır yemeli.
Anam babam aman kaçın kurası bu ne baş belası bu gönül kirası. Anam babam aman kaçın kurası bu ne baş belası.
Bunu nereye koyuyor peki? Ha.
Aman bize nasip olur inşallah. Boyuna da posuna da bin maşallah. Senden gelecek cefalara nazlara sözlere sazlara eyvallah. Aman bize nasip olur inşallah. Boyuna da posuna da bin maşallah. Senden gelecek
Ha. Bu buraya yetişemiyor ki. Heh. Yetişmiyor ki kanka bu buraya. Boş ver ya, böyle kalsın. Hı. Allah. Allah. Ha, böyle kalsa ne olur sanki? Hiç. Heh. Şöyle. Şarkı bitti mi lan? Ha, ha, bunu açalım şimdi.
Sen bizim mahalleye geldin geleli, canım bizden akıl kaldı nereye fikir bittik.
Hmm.
O endam eda nedir öyle hey yavrum, kaç yıllık arkadaşlar birbirimizi sattık. Ben sokak kedisi gibi sürtünüp yerde, komşunun kızı kampta, sporda, stepte, tersim kader.
Bu ne ya? Komşunun kızı şeyde. Ay merhaba.
Saklısı kalmadı topumuz niyete. Sen bizim mahalleye geldin geleli, canım kaldı nereye fikir bittik.
Aa bu ampulmüş.
O endam eda nedir öyle hey yavrum, kaç yıllık arkadaşlar birbirimizi sattık.
Ay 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 ay. Yeah yeah. Çıtır çıtır. Kıtır kıtır. Aa bitti. Bitti. Bitirdim.
Hey seni yerler,
Yerler.
seni ham yapar bu zilliler.
Şimdi şunları şuna koyalım tekrar.
Yaylanmadan yürü, yoksa günah bizden gider.
Bunlar yedek parça herhal.
Hey seni yerler, yerler, seni ham yapar bu zilliler. Yaylanmadan yoksa günah bizden
Şimdi hemen göstereyim. Alo, çiftlik nerede? Dur dur. Daha geçmedik oraya. Şimdi
O kadar cilvesi olur mu be erkeğin, delikanlı mısın kız mısın?
evet.
Anlayalım artık. Hop usta, sen başımıza bela mısın?
Bunu buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Ama bu durmuyor. Groot durmuyor. Bunu da buraya koy. Bunu da buraya koy. Bak.
Sen bizim mahalleye geldin geleli, canım bizden akıl kaldı nereye fikir bittik.
Şimdi. Bak şimdi. Bunu yaptık. Tamam mı?
O endam eda
Bunu buraya koyduk.
hey yavrum, arkadaşlar birbirimizi sattık.
Şak. Allah. Ay kameram gelmiyor.
Ben sokak kedisi gibi sürtünüp yerde, komşunun kızı kampta, sporda, stepte, tersim kader, satıp sardı malı mülkü, saklısı kalmadı topumuz niyete.
Şöyle. Nasıl? Bu. Şu masa. Star-Lord'umuz. Groot'umuz. Bence hazır.
Çıtır çıtır
Güzel güzel. Teşekkür ederim. Bir dahakine Skyline yapacağım. Bir de şöyle bir resim alalım. Klasik şey pozum. Onu bana bir S S'ini alsanıza.
Seni yerler yerler.
Dur bir alayım elime de. Bunu elime nasıl alacağım ama? Dur. Bu sefer böyle çekeceğiz. Ay heh, dur. Dur. Şöyle çevireyim. Şöyle koyalım. Star-Lord. Groot. Gayet şöyle. Çeksene. Ne çek? Çekti mi? Çekti mi oğlum? Lan oğlum çeksenize. Tamam. Tamam. Ay ne güzel olmuş kız. Çok thank you. Bitti. Bu kadardı. Ama ben bunu şimdi